İstanbul'daki sel sırasında tatilde olduğu için eleştirilen İmamoğlu'ndan ilk açıklama: "Ben çizmemi altyapı çalışması yaparken giyiyorum."
Ben çizmemi afet sonrası değil, gösteriş olsun diye değil, afet olduğunda vatandaşlarımız zarar görmesin diye öncesinde altyapı çalışması yaparken giyiyorum.
İstanbul'un sele teslim olduğu esnada tatilde olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kameralar karşısına geçerek kendisine yöneltilen eleştirilere yanıt verdi. "Ben çizmemi afet sonrası değil, gösteriş olsun diye değil, afet olduğunda vatandaşlarımız zarar görmesin diye öncesinde altyapı çalışması yaparken giyiyorum. Medyada fotoğraf vermek için değil, sorun olmasın diye 25 yıldır çözülmemiş altyapı sorunlarını çözmek için sahada giyiyorum" dedi.
Ben çizmeyi sorun olduktan sonra medyaya fotoğraf vermek için değil, sorun olmasın diye 25 yıldır çözülmemiş altyapı sorunlarını çözmek için sahada giyiyorum.